Mars yedinci evde. Mars burada kişiye yüksek seks duyguları verir ve erkenden evlenmesine veya aşk ilişkilerine girmesine neden olur. Gezegen iyi görünümde ise kişinin favori bir evlilik yapacağını, eşinin Mars karakterinin niteliklerini taşıyacağını, evinin yönetimini elde tutacağını gösterir. Eğer zararlı bir görünüm varsa evliliği yürütmek ve beraber olmak giderek zorlaşır. Özellikle yükselen burç kadınsı bir gezegen, Ay ve Venüs barındırıyorsa çiftlerden birinin gevşekliğinden kaynaklanan bir uyuşmazlık belirecek ve bütün yük diğerinin omuzlarına binecektir. Bu konum aynı zamanda evlilik ortağının kaybını, kötü bir sözleşmeyi ve olumsuz ortaklığı işaret eder. Olumlu bir görünüm ve Merkür ile olumlu açı yaparsa Mars'ın bu evdeki etkisi büyük şeyleri elde edeceğini, önemli yararlar sağlayacağını, olumsuz mizacını kıskançlık ve haset gibi yeneceğini ve sürümceme gösteren davaları kazanacağını işaret eder.